Acaba sesi geliyor mu? Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yani bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Evet. Bugün sizlerle burada bir duyuru yapmak için toplandık. Bu duyuru kanalda değişiklik yapacak bir duyuru. O zaman ben duyurumu yapayım. Çok uzatmayacağım bu. Uzun bir video olmayacak. Sanıyorum ki bir kırk dakikalık bir şey ya da elli dakika falan olacak. Neyse ben o zaman duyuruma başlıyorum. Arkadaşlar duyurum şu. Şimdi biz iki bin abone olmak üzereyiz. Hmm, maalesef e, bin abone özel bir şey kutlayamadım. Ama ben de kutlamak yerine artık kanalımda A S M R videoları çekmeye karar verdim. Nasıl? Yani başka kanallar yapıyordu. Yani bir sürü yani bir sürü e, Türk A S M R kanalı vardı. Yani bir sürü Türk A S M R kanalı gördüm. YouTube'da araştırdım. Ve ben de özendim. Neden yapmayayım? Neden benim de bir, bir yani kanalımda A S M R videolarım olmasın dedim, olmasın dedim kendi kendime ve böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım e, bu kararım hoşunuza gitmiştir. Zaten ben bu videodan sonra bir A S M R videosu çekeceğim. Ee, onu izleyin lütfen. Ona bin like istiyorum sizden. Evet, tamam, bin like az bir şey. Ama e, kanalım gittikçe geliştikçe sizden daha yüksek like'lar bekleyeceğim yani. Beklemeyeceğim değil. Şu anlık sadece bin. E, bin like'ı geçerseniz Magnum yiyeceğim arkadaşlar. Hem de cookie yiyeceğim. Magnum cookie yiyeceğim. Tamam. O zaman görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.